Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Laçın bölgesindeki olaylarla ilgili yaptığı açıklamada, doğal kaynaklarımızı sömürenler uluslararası hukuk normuna göre suçludur, dedi. Aliyev, Laçın koridorunda yaşananların Azerbaycan karşıtı bir histeriye neden olduğunu, Ermenistan ve onun arkasında duran diğer devletlerin Azerbaycan'a karşı bir karalama kampanyası başlattığını belirtti. Aliyev, Birleşmiş Milletler'de de Azerbaycan'a karşı yeni bir provokasyon hazırlandığını, birkaç gündür bazı ülkelerin Azerbaycan'a karşı kirli plan gerçekleştirmek azminde olduğunu kaydetti. Aliyev, Laçın yolunda yaşananların, Azerbaycan karşıtı bir histeriye daha neden olduğunu belirterek, burada sadece Ermenistan değil belki onlardan daha fazla, yurt dışındaki patronları, arkalarında duran devletler Azerbaycan'a karşı bir karalama kampanyası başlattı. Birleşmiş Milletler'de de bize karşı bir provokasyon daha hazırlanıyor. Bazı ülkeler özel bir şevkle, birkaç gündür bize karşı bir sonraki kirli planlarını gerçekleştirmeye kararlı. Ama yine de bir şey alamadılar, birkaç gündür uğraşıyorlar. Önümüzdeki hafta ellerinden gelenin en iyisini yapacaklar. Laçın yolundaki olay gün gibi ortada. Bu bizim meşru hakkımız. Doğal kaynaklarımız kullanılıyor ve taşınıyor. Doğal kaynaklarımızı sömürenler herhangi bir uluslararası hukuk normuna göre suçludur. Çünkü burası uluslararası toplum tarafından tanınan bir bölgemiz. Kamuoyu temsilcilerimizin ve öncelikle devlet kurumlarının temsilcilerinin denetim yapması konusunda haklı bir talebimiz var. Orada hangi çalışmalar yapıldığını görmeleri lazım ve bu yasa dışı faaliyet durdurulmalıdır. Bizim haklı talebimiz bundan ibarettir dedi. Laçın yolundaki durumun değiştirilerek sunulduğunu da ifade eden Aliyev, yine yalan, yine iftira. Bunları kimin yaptığını hepimiz biliyoruz. Tekrar söylüyorum, Ermenistan devleti burada ilk sıralarda yer almıyor. Ancak bu bizi hiçbir şeyden vazgeçirmeyecek. Bunu zaten birçok kez kanıtladık. İkinci Karabağ Savaşı ve savaştan sonraki iki yıl bunu gösterdi. Kimse bizi etkileyemez. Aramalar olabilir, bazı açıklamalar olabilir, bunlara önem vermemize gerek yok. Bu aramalara sadece siyasi nezaket gereği cevap veriyoruz. Ancak bu bizim konumumuzu en ufak bir şekilde değiştirmeyecek diye konuştu. Diğer yandan Ermeniler, sözde Rus barış güçlerinin yirmi altı Aralık Pazartesi günü Laçın yolunun açılacağı sözünü verdiğini iddia etti. Ancak bölgede Azerbaycanlı gönüllülerin eylemleri artarak devam ederken, Rus askerlerinin bunu nasıl yapacağıyla ilgili soru işaretleri oluştu. Ermeni medyası, barış güçleri yolu kapattılar, çatışma çıkmasın diye bizi içeri almadılar. Ama bize yirmi altı Aralık'ta Rusya'da önemli bir toplantı yapılacağını, bu toplantıya çok şeyin bağlı olduğunu söylediler. Yol o zaman açılabilir denildi.
Azerbaycanlı siyaset bilimci Asıf Nerimanlı, Laçın yolundaki eylem çevresinde yoğun süreçlerin yaşandığını belirtti. Sivil Ermenilerin, yolun açılması talebiyle Rus barış güçlerinin mevzilerine yürüdüğünü, Rusların onlardan yolu açmaları için iki gün istediğini, barış güçlerinin çadırlarını indirerek Hankendi yönüne çekildiklerini ifade eden Nerimanlı, bu olayların Moskova'daki Lavrov-Bayramov görüşmesinden sonra gerçekleşmiş olması dikkat çekicidir. Ayrılıkçı Vardanyan'ı bir taraf olarak sunan Rusların, sivil Ermenilerin eyleminde en azından çıkarı olduğuna şüphe yok. Birincisi, bölgede etnik çatışma riskini gösteriyorlar. İkincisi, etnik çatışma senaryosu eyleme müdahale B planı olarak bir istisna değildir ve sivil Ermenilerin yürüyüşü bu senaryonun temelini oluşturmaya izin verebilir. Üçüncüsü, Bakü'ye daha tehlikeli süreçler yaşanabilir mesajı veriyor. Bu çerçevede barış güçlerinin sivil Ermenilerden yolun açılması için iki gün süre istemesi sürecin nasıl gelişeceği açısından önemli bir noktadır. Rusların bunu sivil Ermenileri yatıştırmak için yaptıkları düşünülebilir, ancak bu durumda bu son olasılıktır. Ön plana çıkan iki olası versiyon var. Birinci versiyon, Laçın yolundaki eyleme katılanların talepleri yerine getirilir, Karabağ'daki madenlerde izleme yapılır. Laçın yolu sorununu uluslararası gündeme taşıyan Ermenistan'ın Birleşmiş Milletler, Agit misyonlarından söz etmesi bölgedeki Rus çıkarları açısından riskler oluşturmakta ve Moskova bu risklere karşı harekat taleplerini yerine getirerek sorunu çözebilir. Ancak bu ihtimali zayıflatan noktalar daha kuvvetlidir dedi. Laçın yolu ve üçüncü şahısların Karabağ'a gelişinin masada tartışılsa bile, uygulanmasının özellikle Karabağ'ın önemi açısından zor olduğunu aktaran Nerimanlı, eylem talebinin yerine getirilmesi, madenlerde denetim yapılması, Bakü'nün geçici olarak barışı koruma güçleri tarafından kontrol edilen alanlarda psikolojik avantaj elde etmesi sonucunu doğuracak ve bu da sonraki süreçleri etkileyecektir. Talebin yerine getirilmesi Bakü için olumlu, Ruslar için istenmeyen bir emsal oluşturacaktır. İkinci versiyon, Bakü üzerindeki uluslararası baskı artıyor ve eylem Rus müdahalesi olmadan sona eriyor diye konuştu. Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan, Azerbaycan'ın Ermeni işgali altındaki sekiz köyün iade edileceği yönünde söz verdiği ancak sözünü yerine getirmediği yönünde açıklamalarına cevap verdi. Mirzoyan, Ermeni tarafı ne on Kasım tarihli üçlü bildiride ne de başka bir şekilde böyle bir taahhütte bulundu dedi. Yayınlanan sözleşmelerde yazılı ve imzalı olanlar dışında sözleşme bulunmadığını savunan Mirzoyan, Azerbaycan Dışişleri Bakanı Bayramov'un sözlerinin uydurma olduğunu ve on Kasım Deklarasyonu'nun maddelerinin ülkesi tarafından ihlal edilmesini meşrulaştırdığını iddia ederek, Ermenistan defalarca Ermenistan ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetlerini Ermenistan ile Azerbaycan Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri arasındaki idari sınıra konuşlandırmayı teklif etti dedi.
Mirzoyan'ın Azerbaycan Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği sınırlarına Kazah'ın yedi, Nahçıvan'ın bir köyünün dahil olduğundan haberi yok. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın üç yüz beşinci gününe girilirken, saldırı ve çatışmalar devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, Rusya'nın şehirleri bombalamaya devam ettiğini bildirdi. Rus işgalcilerin, geçici olarak işgal altındaki Zaporijya bölgesindeki topraklarda rejim idari tedbirleri yoğunlaştırmaya devam ettiği belirtilen açıklamada, Vasilivka'da işgalciler dört Ocak iki bin yirmi üç tarihine kadar sokağa çıkma yasağı getirdi. Acil servislere özel geçiş kartı verilirken, diğer yerel sakinlerin evlerinden çıkmaları ve yerleşim yerinde dolaşmaları yasaklandı denildi. Genelkurmay ayrıca Rusya'nın kayıplarını açıklayarak, Rus ordusunun yüz iki bin elli askerini kaybettiği, üç bin on bir tank ve altı bin on zırhlı aracın da imha edildiği belirtildi. Açıklamada, bin dokuz yüz doksan bir topçu sistemi, dört yüz on sekiz çok namlulu roket atar sistemi, iki yüz on iki hava savunma sistemi, iki yüz seksen üç uçak, iki yüz altmış yedi helikopter, altı yüz elli üç seyir füzesi, dört bin altı yüz otuz beş adet çeşitli modelde askeri aracın imha edildiği kaydedildi. Diğer yandan Ukrayna Cumhurbaşkanlığı danışmanlarından Mihail Podolyak, yakında Rusya'nın dağılacağını iddia etti. Podolyak, Rusya isyanlarla sarsılacak, yakında bölünecek, bunun için Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin, birkaç adım daha atması gerekiyor. Elbette yüz bin Rus askerinin ölümü ülke nüfusunu etkilemeyecek. Rusya isyanlarda boğulmalı. Ancak bu isyanlar, Rus siyasi seçkinleri toplumlarını kızdırdığında ve onları korkaklıklarıyla kızdırdığında başlayacak. Bir veya iki adım kaldı, Ukrayna topraklarında bir veya iki büyük askeri hedefe ulaşılması, Rusya'nın siyasi çevrelerinde paniğe neden olacak dedi.